Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde sizlere bir video atmıştım hatırlarsanız, XP altın eksi elmas kasmak isteyen gelsin diye. Şimdi o seriye başlıyoruz. Benimle birlikte elmas, XP ve altın kasmak isteyenler varsa arkadaşlar, şimdi benim yaptıklarımı teker teker yapacaksınız. Videoyu ilerletmeden dikkatlice dinleyin. Adam akıllı elmas, XP ve altın kasmak isteyenler benim yaptığımı adım adım yaparsa kazanmama, kasmama ihtimali sıfır arkadaşlar. Onu baştan sizlere söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi 20. sezona, 20. lige düştüm arkadaşlar. Daha geçenlerde 1. ligdeydim. 20. lige düştüm. Neden düştüm? Tabii ki de elmas kasmak, altın kasmak ve acayip bir şekilde XP kasmak için düştüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1900 diyorum. 1 milyon 945 bin XP'm var arkadaşlar. Bunu buraya bir yazın. Bunu bir ekran görüntüsü alın. 1 milyon 945 bin XP'm var. Bir gün belirleyelim. Atıyorum 10 gün, bir ay, 2 hafta, bir hafta, 3 gün neyse. Onu yorumlara bir yazın. Onu siz belirleyin. Abi 10 gün devam edelim. 5 gün devam edelim. Veya değil şöyle yapalım isterseniz. Sömestr tatil bitene kadar yapalım. Şimdi aklıma geldi. 15 tatil, yani sömestr tatil bitene kadar bakalım kaç elmas, kaç XP ve kaç altın kasabileceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi benimle birlikte bunu yapmak isteyenler, abi ben zaten işte 8. ligdeyim, 7. ligdeyim. Zaten oraya kadar zor çıktım. Bir daha çıkamam. 5. ligdeyim. İşte birinci lige çıkmak istiyorum. 20'ye düşemem diyorsanız sizin bileceğiniz bir iş. Ben ona karışmam. Ama benim yaptıklarımı yapmak istiyorsanız işte ben 10. sezondan başlasam olmaz mı? 15'ten başlasam olmaz mı? 8'den başla olmaz abi. Öyle bir şey olmaz. Benim yaptığımı yapmak istiyorsanız, altın kasmak istiyorsanız benim yaptığımı yapmak zorundasınız. Başka türlü olmaz arkadaşlar. 20. lige ben keyfimden düşmedim. Ben de 1. ligdeydim arkadaşlar. Ben de bilirdim oralarda oynamayı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi 20. lige düştük. 20. lige neden düştük onu da sizlere söyleyeyim. Neden 8. ligde, 1. ligde, 5. ligde, 10. ligde olmuyor onları da söyleyeyim. Şimdi bizim takımımız biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle full siyah bir takımımız var. Şimdi 20. ligdeki arkadaşlar oyuna yeni başlayan arkadaşlardır. Siz maça başladığınızda kadronuzu gördüğü zaman zaten adam yenileceğini anladığında hemen oyundan çıkacaktır arkadaşlar. Diyelim çıkmadı. İlk 15-20 dakika 1-2 tane sapladığınız zaman büyük ihtimalle çıkacaktır. Yani bazı inatçılar direnebilir arkadaşlar ama kesin kazanacaksınız, yani anlatabiliyor muyum? Kesin kazanacağınız ligler bunlar, 20. ligler. Altın, elmas, XP kasmak istiyorsanız yapacak bir şey yok. Bu tarz liglere düşüp oradaki ezik rakiplerinizi, ezik demeyeyim de daha doğrusu düşük, kuvvetsiz, güçsüz rakiplerinizi elemek zorundasınız arkadaşlar. Yani güçlü güçsüzün elinden o XP'yi, o elması, o altını koparıp alacak. Başka çaresi yok. Şimdi sen 8. 10. 5. Ligdeyken bunları denesen her çıktığın maçı kazanamayacaksın. Ama burada ben şimdi her çıktığım maçı %99.9 bir aksilik olmazsa kazanacağım arkadaşlar. Hem de şöyle kazanacağım. Bir maç ortalama 6-6,5 dakika sürüyor normalde online maç. Şimdi ben Burada oynadığım takdirde 20. ligde oynadığım takdirde arkadaşlar, şimdi bir maç yaptım, atıyorum 30. saniye 1. dakikada adam oyunu terk edebilir. Beni yenemeyeceğini anladığı zaman. İkinci maçta yine terk edebilir. Üçüncü maçta yine terk edebilir. Çabucak ben şimdi hem XP hem altın ve hem elmas kasacağım. Lig yükseleceğim için. Maçları kazandığım için altın kasacağım ve bütün maçları kazandığım için de XP kasacağım arkadaşlar. Hepsi sırasıyla gelecek bunların. Bakın 166 elmasım var. 1838 altınım var ve 1 milyon 945 XP'm var. Şimdi 20. ligden kaçıncı lige kadar çıkacağız? Onun ayarını ben yapacağım. Bakacağım buradaki şeylere, işte şampiyon olana burada 5 elmas veriyormuş. İşte yükselmeye 4 elmas veriyormuş. Bilmem ne falan filan sallıyorum şu an. Onlara falan bakacağız arkadaşlar. İstenilen noktaya geldiğimiz zaman ben size yine bir video halinde, zaten bunu devamlı bir video halinde yapacağım. Sıfırdan başladığım serisini istiyorsunuz. Onları da görüyorum yorumlarda. Sıfırdan başladığım serisi de gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir basalım bakalım. Online'da bakalım dediğimiz gibi mi olacak? Karşımıza nasıl bir rakip gelecek? İşte görmüş olduğunuz gibi adam kaleci seçmiş mesela, kaptanını Ter Stegen'i seçmiş.
Two sets of fans are in voice
Son 5 maçımızın hepsi mağlubiyet olduğuna bakmayın.
We've got an exciting match ahead.
Ligden düştüğümüz için arkadaşlar. Adam gördü bizi. Bak şimdi kaleye döndü. Amacımız adamı kaçırmak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Uzun top oynasın, kısa top oynasın. Zaten bizim takımımız jilet gibi. Anlatabiliyor muyum? Bak arkadan yetişemeyecekler bile. Ronaldo ile geleceğiz buradan. Şöyle saplayacağız. Dakika 6. Elimizden geldiği kadar sanki kariyer karşılaşması oynuyormuş gibi çat çat gollerimizi atacağız. Ondan sonra adamı kaçırmaya çalışacağız. Ne kadar erken kaçırırsak o kadar iyi olacak arkadaşlar.
They change their approach to this match now.
Ama bazı inatçılar vardır. 5-0 yen yine de çıkmaz. Anlatabiliyor muyum?
And here's a chance.
Bir de gol yiyip adamlara ümit vermeyin arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gol yiyip ümit verirseniz adam seni yenebileceğini düşünür ve oyunu terk etmez.
Win the ball back.
Şöyle atalım Ronaldo'ya doğru. Çok güzel pas attık bu arada. Ronaldo şöyle 2-0 olursa ulan 2-0 olsa belki kaçacak ya. O kadar güzel pas attık. Çerçeveyi tutturamadık. Kaçırmamız lazım. Ya kaçırmazsak bile arkadaşlar bütün maçları kazanacağımız için XP'leri çatır çutur kasacağız yani.
Ball forward.
Altınları, elmasları kasacağız. Liglere de yükseleceğimiz için. Ya niye kaleyi tutturamıyoruz ya? Bir şey yapacağız şurada. Bu arada arkadaşlar şu sol üstte otobüs vardı, gördünüz mü? Oraya bir güncellemede bir otobüs gelmiş. Önce eskiden öyle bir şey yoktu. Onu da geçenlerde fark ettim. Ronaldo bak habire biz az önceki pozisyonları atsaydık 3-0 falandı şu an. Ha şöyle 2-0 dakika 25 durdurdu ve kaçtı. Görmüş olduğunuz gibi. Az önce atsaydım az önce kaçacaktı arkadaşlar. Yenemeyeceğini anladın oldu. 30 altın buradan aldım. 820 XP buradan aldım.
19 altın almışım pardon. O da deplasmanda olduğum için arkadaşlar. Kendi evimde oynasam 50-52 de bonusum var. 70-80'e yakın. 80'de video izleyip alsam 160 altın. Kendi evimde oynadığım maçlardan bir maçta. Gerçi kendi evinde online'da şey vermiyor. Ortak stadyum bonusu veriyor herhalde. Neyse. Bu şekilde XP ve elmas kasacağız arkadaşlar. Ligleri yükselerek. Şuradan da alalım. Şimdi ikinci maçımız için bastık bakalım. Nasıl bir rakip gelecek? Kim gelecek? Kış ödülünü oynadım. Bağlantım koptu arkadaşlar. Maçı kaybettim. İsterseniz o etkinliği de atarım. Sıkıntı yok. Yorumlara yazın istiyoruz diye. Kış ödülü var ya o etkinlik. Onu oynadım. Bağlantım koptu. Üçüncü maç mıydı neydi? Kaybettim. Hatta bak bu biraz güçlü. Görüyor musunuz? Bu adamın 20. sezonda ne işi var mesela? Niye 20'desin? Anlatabiliyor muyum? XP, elmas, altın bunları kasmak için geliyorlar arkadaşlar. Ha, bu birazcık bizi zorlayacak. Nasıl zorlayacak derken ha, yenme ihtimalimiz yüksek ama oyundan çıkmayabilir yani, anlatabiliyor muyum? Oyuncuları güçlü olduğu için yenme ümidi olacak her zaman, inatçı olacak. Kaç hocam, kullan. Ne iş var mesela bu adamın? Bizim amacımızla aynı amaçla çıkmış buraya. İnmiş pardon. Belli. Messi koş abi. Koş, yakalarsın. <clears throat> Kalecisi kimdi bunun? Kaleci zayıf mıydı? Orta sahadan gol gelir mi? Ne ara geldin lan oraya? Sels. Sels kim ya? Buna bir iki tane saplamamız lazım arkadaşlar. Bak. Bak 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 bak. Bak. Öğrenmiş de bak. Silva, Alaba. Oyuncuları da var. Ya böyle bu şekilde gol atamaz bize de. Buna bir iki tane ya atsana birader. Bir de bu çıktı ya. Yeni yeni abuk subuk hareketler. Bekliyor 40 saat salak salak. Neyi bekliyorsa. Bak gelişine pas atmıyor. Böyle oyuncularınızın da arkadaşlar mallığı tutarsa yapacak bir şey yok. Oyuncularınızın böyle mallığı tutarsa yapacak bir şey yok. Salah. Allah Allah. Kaleciye bakar mısın? Kaleci Sels. Adam Alisson Courtois çıktı ya. Çok iyi. Çok güzel. Şöyle bir pas. Şu buradan deneyeceğim dedim. Deneyemedim. Pogba. Bak kaçsanız da ofansif oynayın abi. Yeni bir kural ekledim. Eğer videoyu ilerletmediyseniz arkadaşlar çok önemli bir kural ekliyorum. Ofansif oynayın. Başka da kesinlikle dengeli veya defansif oynamayın. Ofansif oynayın abi. Adama gol atsak kaçacak. Gol atsak kaçacak. Gol atamıyoruz. Bak. Hiç sevmediğim şeyler ya. Hiç sevmediğim şeyler abi şu an. Böyle abuk sabuk. Abi bak abuk sabuk hareketler böyle defansta yok. Taça çıkmalar bilmem neler. Bak bak. Bak kendini bir şey sanıyor. Kayıyor manyo böyle ha. Bak şimdi şey yapacak böyle. Oyna. Oyna. Ananı laciverte boyayacağım şimdi, oyna. Neymar orta.
Atın lan şunu biriniz artık.
Can he finish it?
Şöyle bir gol atalım artık.
And he's...
Dakika 61 oldu. 62 oldu. Böyle de inatçı birine denk gelirseniz arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Let's take a closer look at that goal now.
Yani bu durumlarda yapacak bir şey yok. Böyle inatçı birine denk gelirseniz adam yani en şey çıktı ya, gıcık çıktı arkadaşlar. Bazen oluyor ya böyle hani kitleniyorsunuz.
Perfectly executed.
Sizde de oluyordur böyle online'da falan böyle. Onlardan birine denk geldik yani şu an.
They want to add to their lead here.
Güzel pas. Buradan bir tane daha sokarsak korner.
Is this the moment? Sell. What a save.
Kalecisi adamın abuk subuk bir kaleci. Salak bir kaleci ama şey çıktı yani böyle hani enteresan bir şekilde kaplan çıktı abi kaleci.
Into the box.
Aslan çıktı yani böyle, anlatamıyorum yani şu an kalecinin böyle mallığını. Bak. Bir de yiyelim yani. Bir de yiyelim tam olsun.
Good ball.
Hazard at be havadan. Koş Pogba. Koş.
And it's with the captain.
İki tane atsam kaçacak ya. İki tane. İki gole bakıyor arkadaşlar. İki tane atsam kaçacak.
To win the game.
Adam böyle enteresan bir şekilde direndi yani. Ya bunları saymıyoruz tabii.
Time for a fresh player to
Bunları saymıyoruz arkadaşlar. Genelde 20. ligde böyle tamamen beyaz kadrolu oyuncular oluyor biliyorsunuz. Onlardan dolayı bir de çıkma orta sahaya kadar nasıl çıkıyor bu kaleci ya?
That was
Adam çıkartmıyor, oyun kendi çıkarıyor bunları. Orta sahaya kadar çıkmak ne oluyor yani?
Salah.
Salah. At şöyle havadan. Griezmann.
It's Griezmann.
Kay kay, daha çok kayarsın. Daha çok kayarsın. Bak görüyor musunuz? Puan bile çıkması lazım. Çıkmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak hala oynayacak adam.
Time for a fresh pair of legs here then.
2-0'dan hala bak hala çevirir ümidinde yani. Böyle malın tekine denk geldiğiniz zaman uğraştırır sizi. O yüzden ne yapacaksınız? Elinizden geldiği kadar ilk yarıda üst üste atabildiğiniz kadar atmaya çalışacaksınız arkadaşlar.
Showed a bit too much to the opposition there.
Yani ben şu an hem size bir şeyler anlattığım için hem de oyuna odaklandığım için atamıyor da olabilirim. Öyle bir şey de olabiliyor. Yani böyle koltuğa uzanırsınız. Sandalyenize oturursunuz. Böyle bir de güleyim de bari iyice gıcık olsun. Sinir olsun abi. O şekilde oynarsınız. Benden daha rahat oynarsınız arkadaşlar. Böyle yorulan var mı? Hani adam gibi oynamış. Bak Messi'yi görüyor musun? Sanki oyun oynamış da yoruluyor. Geç abi. Adamın yüzünden kaç XP aldık, kaç altın aldık onu da unuttum saymayı. Şu an zaten 20. ligden çıkmayı garantiledik. Mesela böyle bir takım arkadaşlar. Barcelona bile yazmayı bilmeyen böyle bir takım. Anlatabiliyor muyum? Bakın kadrosuna bakın şimdi.
This is the 11 unveiled by the home team.
Bak. Yani bir tane transferi var, o da mavi.
So, which way will this game go?
Jack Grealish'i almış kaptan olarak. Bak adam oynamıyor bile zaten. Durduruyor bak. Durdu oyuncuları. Oynamıyor bile. Büyük ihtimalle çıkacak oyundan. Ayağına top gelmesini bekliyor. Neymar.
Ah, confident defending.
Çıkacak mısın?
Ya da serbest vuruş mu? <laughs> Ya kardeşim gerçekten var ya. Heh. Çıkacaksın zaten. Bakın 42 altın arkadaşlar. Kendi evimde oynadığım için 820 XP. 42 altın buradan. Reklamı da izlediğimi varsayarsak 84 altın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şampiyon olduğum için 5 elmas buradan aldım. Şu an çıkmış mı olduk? Tamam, çıktık. 3 maçı kazandık, çıktık arkadaşlar. Hemen basıyoruz. Bu şekilde bu şekilde çıka çıka arkadaşlar hem XP hem altın hem elmas çatır çatır kazanacaksınız, kasacaksınız. Ya da bizim diğer videoda olduğu gibi altın ve elmas kasma videolarımızda olduğu gibi o taktikleri yapacaksınız.
Ah, this Dream League
Adamın kadroyu gördüğünüz yine böyle ezik bir kadro arkadaşlar.
executed.
Düşük bir kadro daha doğrusu. Böyle ezik demeyeyim. Ya ezik aslında da işte ezik demeyeyim yani, hadi.
Unbelievable skill. Passed well.
Yani ilk atakta saplasaydım güzel olacaktı. Adamı kaçırmak adına bak. Şimdi benim buradaki abuk subuk pas atmalarımın sebebi ne biliyor musunuz?
He got that pass through wrong. That's not like him at all.
Oyuncuların salak salak hareketinden dolayı. Türk mü bu? Ayhan Mayhan diye oyuncu almış. Hadi lan biriniz vurun şunu. Bak. Harekete bak ya. Az önce ileri bir pas hatası yaptım.
Nicely played.
Evet, onu söylüyordum. 2 ye. Ye abi ye. Ye. Gözünü seveyim. Allah kitap aşkına gol ye. Gerçekten gol ye yani. Ne diyordum? Söylediğim şeyi de unutturdu ya. Oyuncuların ikisi arkadaşlar üstüme doğru geliyor. Abi bak. Size çok samimi söylüyorum. Şu an oyunda oyuncular oynamıyor arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Böyle kaptırma şekli yok normalde. Ben kendim biliyorum yani. Kendimi emin olduğum için kendimden, o yüzden rahat konuşuyorum.
He must score, surely.
Şöyle sokulduk. Kim var abi orada? Kimse yok.
He should be doing better there.
Dakika 26 olmuş. Şöyle bir takıma gol atamıyoruz. Yani benim bahsetmek istediğim arkadaşlar, siz anladınız. Ben şu an atamıyor olabilirim.
He's
Siz atacaksınız yani, biliyorum. Çünkü çok basit olabileceğinin en basit rakip var karşımda.
Chiellini with a tackle.
Kadro diye bir şey yok yani adamda. Oyuncu diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum?
Finds his teammate.
Şimdi benim 3 tane 4 tane saplamam lazımdı bak. Ayağımdan alırsa bile şaşırma.
And there it is.
Yani şu an 2 tane bile atsaydım.
Goal!
Yani daha şimdiden kaçtı, görüyor musunuz? İlk yediği golde hemen kaçtı. Ben bunu dakika 10'larda falan atmış olsaydım gittiydi. 2000 altın, 171 elmas, 1948 XP olduk bile arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bas abi. Nasıl çatır çatır XP kasılıyor? 1 milyon 945 bindik, 48 bin olduk. Ve basit bir zamanda olduk. Yani öbür türlü öbür liglerde bir maçta iki maçta 12 dakikada, yani 2 maç 12 dakika sürüyor ortalama. 12 dakikada işte 4000 XP kasacağınıza burada her attığınız bir golde adam kaçıyor. Gol atıyorsunuz, adam kaçıyor. Yani 5 dakikada 10.000 XP bile kasarsınız arkadaşlar bence. Niye bulamıyor şu an? Ne oldu anlamadım şu an. Niye duruyor? Bağlantı. Yine bağlantıda sıkıntı var arkadaşlar. Bu bağlantıdaki sıkıntı bize etkinlikteki kupayı kaybetmemize sebep oldu. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. DLS de böyle arada saçmalayabiliyor arkadaşlar. Yani yok bağlantıymış bilmem neymiş. Bağlantı olduğundan değil, oyunun abuk subuk hareketinden dolayı oluyor arkadaşlar. Bunlar, onun da farkındayım.
Let's hope for some goals then today.
Çünkü bazen böyle bir bağlantı koptu muhabbeti başlıyor. Ve bu bir hafta falan sürüyor. Bir hafta benim bağlantım hep kopuyor mu? Böyle uzaktan deneyelim. 1-0. Dakika 4.
Fantastic goal.
Şimdi bir tane daha atarsam ilk 10-15-20 dakika içinde adam kaçacak arkadaşlar.
Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly that the goalkeeper didn't have a prayer.
Şimdi 1-0 golü yedi. Bekliyor şu an. Belki de düşünüyor ya da kaçacak. Tamam, kaçmadı. Ama şuralarda yakalayıp bir tane daha saplarsam
Finds his teammate.
acımadan direkt kaçacaktır. Koulibaly.
Here's Koulibaly.
Uzun oyna. Tamam. Kaleciye bak abi ya. Kaleciye bakar mısın ya? Taç.
And that's
Gel bari benim kalemin önüne de gol at. Yani amacın ne onu anlamıyorum. Orta sahaya kadar çıkıyorsun. Koulibaly, Chiellini, Alaba birazcık sert paslaştı farkındayım.
good distribution.
Messi havadan Ronaldo'ya.
Here's Ronaldo.
Hocam faul var orada. Şimdi orada faul yoksa o adam nasıl öyle kendi kendine şey oldu?
And they could all that's left is to beat the keeper.
Kaleci çıkarıyor ayakları. Ve onu bile atamadı arkadaşlar. Yani korner bile değil, görüyorsunuz. Böyle adamları yenmeniz çok basit. Şimdiye kadar bir tane daha atmam lazımdı. Atsaydım direkt kaçacaktı zaten.
Passed well.
Böyle yerden Ronaldo'ya. Abi Ronaldo mal mısın kardeşim? Eyvah, yine bağlantı, oyun takılıyor arkadaşlar.
It's a throw-in.
Buradan bağlantı kopup da maçı vermeyelim. Sıkıntılı olur. Oğlum çık hadi, yorma bizi ya. Hadi yenecek misin sanki de. Bak kayıyor mayıyor bilmem ne.
Great pass.
Sanki yeneceksin, oynuyorsun hala ya. Gözünü sevdiğimin adamı ya. Neyin amacındasın abi? Ronaldo dışarıya, Allah kahretmesin.
Wasn't on target.
Dakika 34. Böyle adamlara fırsat vermememiz lazım arkadaşlar ya. Ya birazcık modum düşük farkındaysanız.
It's Ronaldo.
Dün video atmadım, hastaydım arkadaşlar. Gerçekten hastayım.
Shoots!
Sinirlendim, şöyle uzaktan vuracağım.
Oh, good hand behind that.
Ondan dolayı modum düşük. Boğazım falan çok kötü. Fazla konuşamıyorum. Modumun düşük olması ondan kaynaklanıyor arkadaşlar da bu kaleci nedir abi? Bu kaleci nedir ya? Bu kaleci nedir kardeşim? Bu kadar. Ne yani bu? Ne yani?
Oh, a wayward pass, normally so accurate.
Bak Alisson'a bak.
Distribution.
Salak gibi bakıyor bak. Bak bak. Mal gibi bakıyor ya, mal. Bir tane daha gol atayım da arkadaşlar diyecektim de offside. Yani Çözemediğim bir sıkıntılar var. Kayıyor bak, hareketlere bak. Orada da kayacak. Ben şimdi anana kaydıracağım senin. Anana. Pedali takacağım. Bisiklet diye bineceğim anana, bekle.
It's a red card.
Küfür etmem normalde de. Şu an acayip gerginim arkadaşlar. Sebebini bilmediğim bir gerginlik var üstümde, anlatamadım.
Pass down the wings.
Niye öyle? Messi olmadı. Bırakma abi, bırakma. Bak, bakar mısın kardeşim? Bu nedir abi bu ya? İki tane gerizekalı orada ne yapıyor ya? At şunu ya. Allah Allah.
That goal is
Ne yapıyorsunuz orada ya? İki tane salak ne yapıyorsunuz yan yana? Yani bak.
Let's see a replay of that crucial.
Ve adam inatla inatla oyundan çıkmıyor arkadaşlar. Ama ben şimdi onu ebesini bir belleyeyim de.
And back to the goalkeeper.
Oyundan çıkma bak neymiş? Pişman olsun bir. Keşke çıksaydım da.
Oh, and
Şu golleri yemeseydim dedirteceğim şimdi ona, bekle. Oyna. Oyna. Birader oyna. Koulibaly.
with the defender now.
Oynayın abi. Oyna. Anasını avradını oyna. Oyna. Gerizekalı topluluğu. Oyna. Koulibaly. Messi indirdik kafayla. Ronaldo offside yok.
The defence, but can he finish it?
Sapla.
That's into the netting.
Dışarıya mı? Ya şimdi çıkacağım oyundan ha. Harbiden. Şimdi oyunu terk edeceğim ya. Gerçekten çerçeveyi, bu kaleyi tutturamam olayını acayip ayar olmaya başladım.
Coach is changing things round.
Son zamanlarda çok olmaya başladı.
Defender is on the ball.
Benim izleyeceğim ya onu montajda. Benim yön tuşum nerede kardeşim? Top nereye gidiyor? Allah aşkına ya.
Defending.
İmkanı yok. Onun dışarıya gitmesinin imkanı yok abi. Benim yön tuşum orada değil ya.
They are controlling
Yön tuşum orada değil abi benim. Ronaldo.
to add to their lead.
Aç ortayı. Vur Messi. 3-0.
Oh.
Kırmızı kartı da gördün. Hadi defol git. Basmıyorum lan. Niye durdurdun oyunu? Ne yapacaksın da durdurdun? Basmıyorum abi. Hadi bakalım. Terk edip gideceksin. Ya bekleyeceksin ya terk edip gideceksin. Yapacak bir şey yok. Gol tekrarını izleteyim de belki kaçar. Dakika 80 olmuş. 3-0 hala durduruyor. Bak. Hala oynuyor, görüyor musunuz? İşte bu tarz gerizekalılardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu tarz inatçı mallardan bahsediyorum. Ya bunlar maldır ya, anlatabiliyor muyum? Yok abi küfür etmiyordun, sen niye küfür ediyordun? Bilmem ne diyenin de bak şimdi yorumlarda öyle bir şey yazarsanız onu yazana da söverim. Tamam, bu küfür değil arkadaşlar. Bu adamın mal olduğunu açıklamadır. Anlatabiliyor muyum? Görüyor musun? Mal işte. Çıkmıyor yani, anlatabiliyor muyum? Bak 4 taneymiş. Hala salak gibi oynuyor. Bak.
The eye today.
Bak. Görüyor musunuz? Salak gibi oynuyor hala. Buradan maç çevirecek sanki. Geri zekalı.
Time added on now.
Amacı ne biliyor musunuz bunun amacı? Bir tane gol atmak. O golü de bana izletmek. Tek amacı o şu an. Bir tane gol atıp onu izletmek arkadaşlar. Tek amacı. Ama o golü sana attırırsam adam değilim. Attırırsam en adiyim o golü sana. Oyna. Offside yok. Griezmann koş. Kapla oradan.
Sommer with an outstanding stop.
Korner mi?
Durdurdu. Bak. Niye durdurdun? Bak hala bekliyor adam, görüyor musun? Bak hala o saniyeyi oynamak için basıyor bak. Çıkmıyor abi, görüyor musun?
The coach is changing things round.
Çıkmıyor. Hala o saniye oynamak için basıyor. Ne lanet bir insanmışsın be. Ne lanet bir insanmışsın be. Şu saniye oynamak için bastı adam ya. 44 altın aldık arkadaşlar. Bilmem ne neyse. 2000 altınımız, 171 elmasımız. Şu ligi çıktığımız zaman şampiyon olarak çıkacağız arkadaşlar. 8 elmas da buradan alacağız. 8 elmas aldıktan sonra böyle gidiyor zaten bu. 10, 20 elmas falan böyle gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ileride neler yaptığımızı. Ayrıca çok güzel XP'ler kastığınız için arkadaşlar bakın 5000 XP zaten kastık bile neredeyse. Çok güzel elmaslar XP'ler kastığınız için buradaki liderlik tablosuna da gireceksiniz. Buradan da aynı zamanda alacaksınız yani 30 elmas, 50 elmas, 100 elmas neyse onları da alacaksınız. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi benimle birlikte elmas, altın, XP kasmak isteyenler 20. lige düşüyor. Benim dediğim yere kadar çıkıyorsunuz arkadaşlar. En az 10, 15'e kadar 15 diyorum ya. En az 10'a kadar çıkabildiğiniz yere kadar çıkıyorsunuz. Ondan sonra tekrardan bakacağız. Tekrardan konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.